Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Would You Like kalıbını öğreneceğiz. Would you like bizim için önemli bir kalıp. Neden? Çünkü bir dili sadece konuşmanız değil, aynı zamanda o dili güzel bir şekilde konuşmanız önemli bizim için. Nazik olmanız, bir şeyi isterken ya da şunu yapmak ister misin derken güzel bir şekilde kendinizi ifade etmeniz bizim için önemli. Hadi başlayalım. Would you like some coffee? Would you like some water? Would you like an apple? Would you like a sandwich? Would you like an ice cream? Derken yani biraz kahve ister misin? Su ister misin? Elma ister misin? Sandviç ister misin? Dondurma ister misin? Dediklerinde öncelikle böyle siz bu soruları sorabilirsiniz. İkinci olarak bunu dediklerinde yes please, no thank you demeyi öğreniyorsunuz şu anda. Kendimiz bir soru yapalım. Mesela biz dersek ne deriz? Dayak ister misin? Hayır, daha basit bir şey olsun. Ne diyelim? Would you like a pizza? Neden bu kalıbı kullandım? Çünkü bu sayfadaki bütün örneklerde fiilden sonra hep noun gelmiş. Evet, ben de tam bunu düşünüyordum. Şunu yapmak ister misin derken de bakın arkadaşlar, burası önemli. Would you like'tan sonra would you like'tan sonra tekrar güzel bir renk olsun. Kanımız ne renk akıyor? Tabii ki sarı lacivert. O yüzden sarıyı seçelim. Bakın, to drink, to go, to eat, to come, to go. Bakalım hadi. Would you like to drink some coffee? Would you like to go to the cinema? Would you like to eat an apple? Would you like to come with me? Would you like to go out? Bakın, biraz önceki slaytta would you like a pizza demiştik. Burada ne diyoruz? Ya da would you like an apple demiştik. Burada ne diyoruz? Would you like to drink? Demek ki şuna lütfen dikkat edelim. Fiilden sonra ikinci fiili alırken bu kalıpta ne geliyor? To geliyor. Sonra verblerin Biz buna verb zero deriz. Yani hiçbir ek almaz çünkü to'dan sonra sözlük halindedir, çıplak haldedir. Cevaplar neler arkadaşlar? En basitinden başlayalım. Yes, please. No, thank you. I'd love to. Bunun uzatması I would love to'dur ama genelde I'd love to deriz. Seçenek sunuyorsanız arkadaşlar, would you like, burada bir hata olmuş. Would you like tea or coffee? Cevap ne? Tea please. Would you like to drink? Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada da ufak bir hata var. Would you like to drink something? Bir şey içmek ister misin demek. Would you like to drink something? Some water, please. What would you like to eat? Peki ne yemek istersin? Ben hiçbir zaman no thanks dediğimi hatırlamıyorum şahsıma. Ya da I'm not hungry. Çünkü sadece aç olduğumuz için yemediğimizi düşünüyorum. Şahsen ben yemek yemek için yerim. Allah'ım çok acıklı ama ne yazık ki gerçek. Would you like to eat? What would you like to eat? Mesela şöyle cevap verebilirsiniz. Eğer bir boğa burcundan biriyseniz, yani bendenseniz. I'd like to eat. Tabii ki en sevdiğimiz nedir? Sushi. What would you like to eat? I would like to eat sushi. Ya da I would like to eat San Sebastian gibi cevaplar verebilirsiniz. What would you like to do this evening? Bu akşam ne yapmak istersin? What would you like to do? Bakın arkadaşlar, bu nezaket cümlesidir. Birine karşı nazik olmak istediğinizde ve ne yapmak istersin dediğimde ve böyle en tatlı, en ponçik halimde sormak istediğimde What would you like to do this evening deriz. Çünkü bu halde sormadığımızda genelde ne yapalım? What shall we do? Ya da daha da açıklısı ben şunu yapıyorum gibi cevaplara gidiyor. Sonra vay efendim bu arkadaşlık, bu ilişki neden bitti? Sizin nerede kalmanız gerekiyor arkadaşlar? Bu nezaketli tatlı cümlelerde kalmanız gerekiyor. Böyle devam edin o yüzden. O yüzden ne diyelim? What would you like to do this evening? Bu cümleyi de parçaya bölersek. This evening arkadaşlar. Daha kötü çizemezdim sanırım. O yüzden bir daha deneyeceğim. Acaba başarabilecek miydi?
This evening, bu akşam. Zaman belirtiyor. Direkt kesip kenara koyabilirsiniz. Would you like to? Would you like to do? What would you like to do? What? Ne? Would you like to do? Ne yapmak istersin? Ne zaman? Bu akşam. Bu akşam ne yapmak istersin? Evet, kavga nedeni. I don't know ne arkadaş? I don't know da diyebilirsiniz tabii. Ama şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Biz de nazik olalım. It would be great to stay at home. What would you like to watch? I'd like to watch. Bunu izlemediyseniz arkadaşlar, The 100. Nerede? Tabii ki Netflix'te. I would like to watch The 100. Yani hadi bunun cevabı bu olabilir, okey, ama bunun cevabı bu değil. Not now, perhaps later. Mesela would you like to drink coffee? Kahve içmek ister misin? Ne diyorum ben? Not now. Şimdi değil. Perhaps later. Belki sonra. I would like some coffee. Kahve içmek istiyorum. I like coffee. Kahve severim. I would like an apple. Elma istiyorum. I like apples. Elma severim. I would like to go out. Bu bir hata. Şöyle yapabiliriz. Nokta olsun yine. I would like to go out. Dışarı çıkmak istiyorum. I like going out. Dışarı çıkmayı severim. What would you like to do? Ne yapmak istersin? What do you like to do? Genel olarak ne yapmayı seversin? Arada bakın. Bir işaretimiz olsun. Uçurum, şöyle bir loop gördüğünüzde burada derin bir uçurum var demektir. Buna dikkat edin. Sorunuz varsa lütfen arkadaşlar aşağıya yazın. En kısa zamanda cevaplarım. Kendinize dikkat edin. İyi günler.